Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft yaptığımızı, yani Minecraft'ta map yaptığımızı, örneğin map yaptık, onu paylaşmak istiyoruz. İnternete koymak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Onu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1.9 oynuyorum arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim. Ne kadar eski şeyle oynarsanız, yeni bir dünya oluşuyor bu arada. Ne kadar örneğin 1.9'da falan oynarsanız arkadaşlar daha iyi olacak. Örneğin 1.9 oynama şansı olacak. 1.10, 1.11 yüklenlerin bu oynama şansları olacak. Ben ne yazayım? Map yazalım şöyle. Bir şeyler yazalım. Nasıl yaratıcı yapalım? Mesela yeni dünya oluştu diyelim. Hala açılmadı ya. Heh, tamam. Aa, ben bunu düz yapmadım değil mi? Düz yapmadım. Tam işte düz olmasa da oluyor da. Ne fark etmez abi. Ben hemen şuraya bir hoppa dikkat. Anne arkadaşlar ne yapacağız mesela, ne yapalım? Bu orman ağacı falan. Tamam mesela ne yapalım? Şöyle mesela gri yün, pembe yün, yeşil yün, sarı yün, gri renkten aldım. Mavi yün, pembe tün, pembe tün. Ben mesela bunlarla bir şeyler yapalım böyle. Mesela parkur yapalım şöyle dur. Renkli renkli parkurlar. Mesela bakın şöyle. Mesela böyle yaptık mesela. Şunları da kullanalım. Aynen. Şöyle böyle bir şeyler yaptık işte şöyle. İşte bir şeyler yaptık işte. Falan filan işte bir şeyler yaptık. Ondan sonra ne paylaşacağız? Nasıl? Oha, maden buldum. Aa, demir. İnelim mesela şöyle. Oha, maden. Uy. Bir dakika dur, hemen şunu yapmadan. Bunu yapmadan olmaz abi. Çakmak. Dur. Şimdi açalım bakayım. Şimdi hissediyorum kesin amacınıza ulaşmak için videoyu ileri sardınız kesin. Kesin abi %1 milyar ileri sardınız.
Şöyle bir haydi patlatalım. Yakarım lan burayı. Yakarım. Roma'yı da yakarım. Roma olsa da yaksak. Tabii son patlayış ve yakarım ben Roma'yı da yakarım ben. Hadi yakarım. Ya hadi yakalım Roma'yı. Hadi yakalım. O ses ne lan? Ender abi. Ender abi al. Yan Ender abi. Yanıyor Ender abi. Yansın Ender abi. Çıktık ha. Tamam, buradayız. Ondan sonra ne yapıyoruz? Onu kaydediyoruz. Okey. Kaydettik. Ondan sonra Minecraft'tan çıkıyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şimdi. Ondan sonra geleceğiz. Şuraya. Hatta durun göstereyim. Bak bu ne lan? Oha, o torrent nereden geldi? Tamam neyse, şöyle göstereyim hatta. Bakın şurada şey var, ona geleceksiniz abi. Şöyle gördüğünüz. Tamam, buraya geldik. Ondan sonra ne yapıyoruz? Geliyoruz abi, nerede? Şuraya nokta. Ay nokta nereden çıktı lan? Çalıştır yazıyoruz. Tabii sizinki Windows 7 ise veya Windows 10 değilse. Windows 10 değilse veya başka bir şeyse işte. Oraya yüzde app data app yüzde app data yüzde yazacaksınız. Zaten ben bunların hepsini açıklamada vereceğim. Şimdi hemen yazalım. Yüzde app data yüzde zaten çıktı. Ben size göstermek için yazıyorum. Yüzde app data yüzde. Ondan sonra buna tıklıyorsunuz. Evet lan şunu ya. Tamam neyse. Büyük bir ihtimal en üstte Minecraft olacaktır. Nokta Minecraft pardon. Eğer yoksa şuradan nokta Minecraft diye aratabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle aratalım hatta, aratarak gelelim. Ondan sonra bu öyle dosyalar çıkacak karşınıza. Şurada bakın saves miydi? Hani saves. Ondan sonra biz bakın böyle map diye bir şey yapmıştık. Şöyle map diye bir şey. Buna şimdi ne yapacağız? Abi dur. Dur abi bir dakika. Ha, tamam. Aa bu neydi lan? Tamam neyse. Şimdi abi dur bir dakika lan dur. Heh tamam. Şimdi bu. Buradan geleceğiz abi. Şunu Şunları onu. Dur 2 dakika. Heh, tamam, map. Onu buraya atıyoruz. Neyi yükleyeceksek. Bu dosyayı oraya atıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. <clears throat> Add to archive. Yani başlangıç ekranını sabitle de. Sizinki burada benimki İngilizce nedense. Hiç bilmiyorum. Add to archive var. Ona tıklayacaksınız. Veya sıkıştır mı ne işte. Onun altındaki arkadaşlar. O sonra burada bunlar falan var. Bunları ellemeyin. Bakın şurada WinRAR çıkacak. RAR mar. Buna tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi map'in RAR'ı çıktı. Gördüğünüz gibi bu RAR. Okey. Şimdi bakalım şöyle bir. Gördüğünüz gibi map falan, bunun içi böyle dolu falan. Şimdi buraya da arkadaşlar dosya.co internete bir girin. Yandex'in istemediğim şey full virüs ya. Tamam, neyse. Neydi bunun adı? Dosya.co. Dosya.co muydu? Dosya.co diye hatırlıyorum. Aynen, dosya.co. Ha, buna geliyorsunuz. Ben zaten buradan linkini vereceğim abi. Yükle kısmı var. Ona tıkladığınızda resimler, videolar nerede lan? Nerede lan? Bir dakika. Nasıl olması gerekiyor lan? Dur 2 dakika. Dur. Evet. Masa üstünde olması gerekiyor. Ha, map. Aç dediğimizde açıklama da yazabiliyorsunuz arkadaşlar buraya. Ondan sonra buraya mesela map video için yapılmıştır. Mesela böyle yazıyoruz. Sonra yüklemeye başladığımızda dosya böyle yüklenecek. Gördüğünüz gibi. Öyle yüklenecek işte. Ondan sonra bu ne lan? İstanbul olmuyordu. Dur, merak ettim onu. Herhalde bu indirme linki mi lan? Merak ettim. Dur şu Yandex'in hiç arama yapmayacağım. Şimdi bir girelim abi. Bilmem ne. Dur abi dur. Şunu bir sil. Şuraya şunu yapıştır abi. He bakın. Onu oradan indirebiliyoruz. Ha bakın <laughs> ha. İndirebiliyor muyuz lan buradan? Çıklamıyorum valla. Abi ben böyle kazıya var ya. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu kurayım. Map'e.
Hadi boyayalım. Boyama. Tamam, hadi boyama. Boyayalım. Kadının tipe bak. <clears throat> Evet arkadaşlar, böyle indirebilirsiniz. Ben şimdi yer kaplaması için indirmeyeceğim. Çünkü ben bu MCG'yi hiç sevmiyorum. MCG'den iptal. İptal. Bir de başka yol var. Onu da göstersem hiç fikrim yok. Bakayım bir şeyi, bir araştırayım bir daha bir bulayım onun gerekli şeylerini. Belki öbür yoldan da çeker yaparım. Ne oluyor lan der. Arkadaşlar şey başka yerde indirmeyi bulamadım da şey neydi onun adı? Neydi lan onun adı? Ha, başka şeyden, başka map yani başka yerde yükleyebilirsiniz mesela. Dosya TC'yi ben buldum. Dosya TC. Oradan şurası mıydı abi? Heh. Dosya seç kısmı var. Burada indirebilirsiniz hemen. Buraya da koyabilirsiniz. Nerede lan? Heh, map. Aç dediğimizde buraya da koyulmuş olacak. Yüklediğimizde öyle yüklenecek. Hemen şimdi iptal edeceğim. Öyle gördüğünüz gibi arkadaşlar dosya upload var. Bir de şöyle bir Google'a gidelim. Şuraya bir de upload yazıp mıydı? Nasıldı? Heh, dosyacı olan bu da. Tamam, neyse boşver. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Taşlar arkadaşlar. <laughs> Tamam neyse ya, espri yaptım. Ha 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 ha. Espri yaptım. Espri yaptım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar ve bay bay.